Merhabalar, bu videoda okuduklarımdan paylaşım yapmak istiyorum. Yani el çizgilerinden değil, bu sefer inkişafla alakalı ve yorumlamayla alakalı ve bakmakla ilgili bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Hali hazırda okuduğum şeylerin arasında karşıma çıkan ve paylaşmaya değer gördüğüm bir şeyler oluyor ve ben bunları biraz bir koleksiyon gibi biriktiriyorum. Ve sizle hem hasbihal hem bir sohbet üzerine paylaşmak istiyorum. Bununla alakalı paylaşacağım ilk şey bakış açısındaki farklılık. Yani bir şeyin tek açısının o an gördüğümüz şey olmadığını ancak farklı bakış açılarının varlığıyla anlıyoruz. Sokrates idama ve öldürülmeye karar verildiğinde savunmasında diyor ki ben bir ata musallat olmuş at sineği gibiyim. Eğer ki o at sineğini öldürürseniz at uyumaya devam edecek. O atın ilerlemesi benim varlığıma bağlı diye. Ben zannetmiyorum ki benim bu söylediğimi anlayın diyor ama yine de olay bundan ibaret diye. Aynı bunun gibi bir bakış açısı. Yani Sokrates onların rejimine, görüşlerine, çok tanrılarına karşı duran tek bir tanrının varlığının, yaratıcının varlığı ve işte felsefesiyle anlattıklarıyla onları rahatsız ediyordu. Onları uyuyan bir at gibi tahayyül ediyor, tasavvur ediyor ve diyor ki ben sizi uyandıran bir at sineğiyim diyor ve ben sizi rahatsız ettikçe harekete geçersiniz. Yani faydanıza oluyor. Şimdi bunun gibi muhalif sesleri çoğu insan istemez. Muhalifleri, konuşanları, zıttına görüşleri çoğu istemez. Ama sizi rahatsız eden bu muhaliflik sizi daha iyiye doğru sürükleyecek olan o at sineğinin ta kendisidir. O yüzden bizler bazı şeyleri tanımlarken bu doğru, bu yanlış, bu istemediğim, bu istediğim diyoruz. Hazreti Ömer'in tabiridir. Ben bilmiyorum diyor. Sabahleyin istemediğim hangi şeyin uyandığımda, istemediğim hangi şeyin benim için hayırlı olacağını ben bilmiyorum diyor. O yüzden ben sevmesem de sevsem de benim başıma gelecek olan şeyin akabinde ne oluyor? O önemlidir diyor. İşte bakış açılarının farklılığı bizim için önemli bir yer okuyacağım. Sonra da inkişaf ve inbisatla alakalı, yani bizdeki bazı şeylerin inkişaf etmesi için ne gerekli? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Burada Bediüzzaman'dan bir beyit var. Onu kısaca paylaşacağım. Orada kısa bir yer var. Onun üzerine konuşmak istiyorum. Onun için okuyacağım bunu. Küre-i arz mağazasından mekulat, yani yiyecekler ve meşrubat. Meşrubat bizim dilimize gelmiş, yine kalmış ama mekulat çok da bizim dilimize gelmemiş, devam etmemiş en azından. Meşrubat ve mekulat. Küre-i arz mağazasından, yani dünya mağazasından libas, içecek, yiyecek, kıyafet ve diğer ihtiyaçlarımızı temin ediyoruz. Parasız aldığınız bu malları ilahi hazineden almayıp da birer birer sebeplere yaptıracak olsanız, acaba bir nar tanesini ne kadar zamanda elde edip ne kadar pahalıya alacaksınız? Bu işte bakış açısıdır.
Şu anda bizler bahar geldiğinde ağaçların dallarından, rüzgar estiğindeki esmediğinde de şu anki odada oksijeninden, işte güneşin bize gönderdiği D vitamininden. Şimdi bunların hepsi sebeptir. Bunların hepsi bir şekilde çalıştırılıyor. Yani taşeron firmanın bir hizmeti gibi biz şu an hizmet görüyoruz. Dallardaki elmayı alıyoruz. İneğin ve koyunun memesindeki sütü alıyoruz. Arının balını alıyoruz. Yani bu sanki bizim için çalışıyor. Sanki bizim için çalıştırıyorlar ve ilahi bir mağaza oluyor diyor. Burada diyor ki acaba diyor bu mallar ilahi hazineden almayıp da neticede buradaki bakış açısına göre bir adım geri atıyoruz. İlahi olarak bunlar yaptırılmıyor. Evet, arılar mesai saatleri, inek mesai saatleri, meyvelerin o mesai saatleri, sarfiyatları, gelir gider dengesi. Böyle hesaplandığında hadi gidelim kışın ağaçla konuşalım. Ağaç kardeş bize bu sene ne kadar zeytin vereceksin, ne kadar kiraz vereceksin, ne vereceksin bize ve bizden ne istiyorsun dese. Sarfiyatları söyler ilk başta, öyle değil mi? Gelir gider dengesinden. Ya birader bize lazım olan şey ilk başta masraflarımızın çıkmasıdır. İşte bize yağmur su lazım, işte su gerekiyor en başta. Sondaj vursak yağmur da gelmesi gerekiyor. O zaman bulut kardeş gideceğiz. Bulut kardeş bize ne lazım? Bize yağmur lazım. Sen bizden ne istiyorsun? Senden bize ne lazım? Bizden sana ne lazım? Bulut kardeş diyecek ki benim için uçmam gereken şu kadar bir mesafe. Elbette ki yakıt, elbette ki masraf. Ortada müthiş de bir iş var. Yani suyu kanatsız ve motorsuz uçurma teknolojisi. İşte buharlaştıracak vesaire. Buharlaşması için de güneş lazım. Bakın ne kadar pahalı ya. Yani hadi bu diğer tüm sebepleri hallettik veya ağaçla güneş ve rüzgar ve bulut ve su arasında olsun bu. Ağaç bizden meyvenin ham maddesini istemeyecek mi? Ağaç bizden işçilik parası istemeyecek mi? Ağaç bizden yapmıyorum yahu size peşkeş mi çekeceğim demeyecek mi? Mal benim değil mi? Satmıyorum diyemez mi? Satıyorum dese biz ne ücret vereceğiz? Yani bir narın ağacın dalındaki bir zeytinin olabilmesi için ne kadar büyük fiyat lazım. Şimdi bu inanılmaz bir bakış açısı. Bu harikulade bir farkındalık. İnanırsın inanmazsın. Hayatının içerisinde de bu farklı bakış açısını elde edebilirsin. Yani illa bu konuda yaratıcının varlığı veya yokluğu konusunda inanıp inanmamak yani. Bu kaideye göre yaratıcıya yok diyen yok olmalı. Çünkü 2 kere 2'nin 4 ettiği bir yer. İster çarp ister topla, kaçarı yok. O yüzden burada parasız aldığınız bu malları, gerçekten parasız alıyoruz. Biraz önce manavdan bir limon aldım. Tek adet limon. Şimdi 3 lira bir limona veriyorsunuz. İşte bunun 3 lirasını neye veriyorsunuz? Tamamı limona vermiyorsunuz. Limona bir kısmını veriyorsunuz. O da çiftçiye gidiyor onun bir kısmı. Ondan sonra taşıma masrafına buraya getirmeye, işte tezgaha, elektriğine, suyuna, stopajına vesaire 3 lirayla senin eline geliyor.
Peki bunun ilahi mağazadan almadığında, yani çalıştırılmadığında başkası tarafından biz çalıştırıyor olsaydık o ağaçtan onu almamız hangi 3 lira ederdi? Yani sadece D vitamininin kargo masrafı, güneşin o meyveleri pişirme masrafı. Diyecek ya mesafe çok uzun, bilmem kaç milyar kilometre. Güneşten biz buraya yol geliyoruz. Elbette ki bir masraf var. Biz kısacası hiçbir şeyin hesabını veremeyiz ve yaptığımız hiçbir şey de yapılanların karşılığı değildir. Meşhurdur, son yazımda da yazmıştım bunu, Hazreti Nuh zamanında geçen bir kıssada. En azından orada geçtiği söyleniyor. Ömürler çok uzundur. Biz Nuh'a 1000'den 50 sene az ömür verdik diye. Yani 950 yıl yaşamış. O zamanlarda yine böyle 800-900 yıl yaşamış bir adam var. 500 yıllık ameli var. Ölüyor. Cenab-ı Hak diyor ki seni amelinle mi, o 500 yılla mı tartayım yoksa seni rahmetimle mi hesaba çekeyim? Adam bir bakıyor ki ulan 500 yıl ibadet etmişiz. Yani boşa mı gitsin? Ya Rabbi ben diyor 500 yıllık ibadetimle. Hani şey değil arkadaşlar. Uykudaki nokta her şeyiyle tamamıyla 500, yani sağlam bir çalışma var orada. Adam diyor ki ya Rabbi ben 500 yıllık amelimle hesaba çekilmek istiyorum. Bir tartıyorlar. Görme nimeti. Bir anlık görme, bakma. Hani sürekli değil. Anlık baktın, gördün, algıladın. 500 yıllık ibadetinle terazide denk geliyor diyor. Hemen tövbe ediyor. Allah ben senin rahmetinle diye. Peki diyor. Şimdi bu bir cilvedir. Yani kullarına bir mesajdır. Bu tarz şeyler de kaynak vesaire sordukları için ben şunu söylüyorum. Maslahata bakın. Yani her şeyin kaynağını bulamayacaksınız. Ama maslahata bakın. Bu menkıbedir, bir atasözüdür. O zaman atalarınızın tüm sözlerini reddedin. Biraz bu bizim şu anki bilim veya işte şu anki seküler hayatın içerisinde her şeyin sanki bilindiği ve kaynaklarda yazıldığı ve kaynaklarda yazılan her şeyin doğru olduğu kanısıyla materyalist bir bakış açısıdır. Çok katılmıyorum yani. O zaman hiçbir destan, hiçbir öyküyü, kaleme alınmayan hiçbir şeyi doğru kabul etmeyeceksin. Neyse. Çok daldan dala geçmeyeyim. İşte bu göz nimetine karşılık gelmeyen bir 500 yıllık ibadet. Demek ki bizler ameline, ibadetine güvenecek mahluklar değiliz. Çünkü ibadet yaptığın şey gözdür. Okuyorsun. Neyi okuyorsun? Yazılanı okuyorsun. İşte kainata bakıyorsun, kainatı görüyorsun. Kainatta olan bitene bakıyorsun. Onları okuyorsun. Ve bunları okuduğun için ve bunları gördüğün için baktığın, algıladığın, hafızan hepsi yine birileri tarafından çalıştırılması lazım. Birileri tarafından çalıştırılırsa bakıyorsun birileri yapıyor. Yani birden fazla kişi varsa, yani bir köyde iki muhtar olmayacağı için birbirlerine girecekler diyorsun. O zaman demek ki biri var diyorsun. İşte otomatikman la ilahe illallah'a geliyor konu ve sen la ilahe illallah diyorsun. Başka kaçarın olmuyor.
Velhasıl buradaki ikna meselesi aklı, nefsi iknadır. Bir muhatap almaktır. O yüzden bir göze dahi, bir bakışa dahi 500 yıllık amel yetmiyorsa insan ameline güvenmeyecek bir. İkincisi, bakış açısı konusuna geldiğimizde ise bu bakış açısı bir narın, bir zeytinin, bir limonun olması için o kadar sarfiyat var ki, o kadar inanılmaz bir gelir, işçilik, maliyet hesabı var ki. İşte onlar bütün eşyayla alakadardır. Az bir zamanda, az bir kıymetle ortaya gelmesi imkan haricidir. Yani bir de işçilik çok kaliteli. O zaman zaman uzaması lazım. Ama hemen çıkıveriyor. Ve öyle bir çıkıveriyor ki kokusu, rengi, her şeyle aynı anda çıkıveriyor. İşte bu bir bakış açısıdır. Bizler birazcık bunları görsek, birazcık farklı açılardan bakabilsek hayata, alışılagelmiş şeylerin aslında alışılagelmişin dışında mucizevari bir şekilde olduğunu anlarız. Bizler için baharın gelmesi, meyvelerin çıkması çok olağandır. Halbuki bu olağan dışıdır. Düşünsenize, bir baharda ortaya çıkan yaprakların, sadece çınar ağacı veya sadece erik ağacının yapraklarını yan yana koysanız, bir baharda çıkan, dünyayı bir tur kapatacak kadar yaprak çıkıyormuş. Sadece bir ağacın türünden. Eriği var, üzümü var, kirazı var, zeytin var. Bütün hepsinin bir patiska, bir kumaş ya. Yaprak dediğimiz şey kumaş. Bunları yan yana koyduğunuzda inanılmaz bir büyük kumaş oluyor. O zaman müthiş bir üretim fabrikası var. Ve bitmiyor bunlar, sonbaharda döküldüğünde nerede bunlar? İnanılmaz bir temizlik görülüyor işte. Esma dedikleri, ilahi, esma ilahi dedikleri her şey bir aynadır. Biz de aynayız, ağaç da ayna. O yerlere düşen yapraklar da ayna. El Kuddüs'tü, temizleyen. Demek ki bu kainat temizleyen çok iyi temizliyor. Ve inanılmaz bir üretim var. Nasıl yani o yaprakları biz yan yana koyduğumuzda tüm dünyayı kaplıyor? Harikulade bir iş. Veya yine meyvelerin oluşumunda renk veriliyor onlara. Güneşle resmen boyu işte. Elvan-ı seba dediğimiz yedi renk. Bunlar aslında olağan dışı şeyler ama biz olağan olarak görüyoruz. Limonun kabuğu, portakalın kabuğu, narın kabuğu. Bunların hepsi kumaştır. İçindeki cevher çekirdektir. Aynı zamanda besindir. İçerisinde besin değeri vardır. Seni besliyor. Bitmeyen bir hadise. Yani harikulade bir oluşum, üretim vesaire. Biz buna alıştığımız için ağaç bunu yapmak zorundaymış gibi bakıyoruz. Bir de öyle bakmasak o zaman ortaya başka şeyler çıkar. Tıpkı şey gibi, mesela iletişim aracı olarak düşünün. Eskiden ne vardı? Kuşlarla ve elçilerle koşarak, atla, deveyle. Bakın başka bir şey yok. Bunların dışında sonra ne çıkıyor? Telefon. Ya ne alakası var? Öyle değil mi? Ne alakası var? Şimdi Graham Bell'in hayatına bakın. Telefonu bulma hadisesine bakın. Orada yıllarını verdiği bir düşünce var. Hani Newton'un kafasına elma düştü, yer çekimini buldu ya. Yani tarlanın şeyinde otururken 8 dönümü biz nasıl biçeceğiz diye düşünüp de kafasına elma düşünce yer çekimini bulmuyor. Adam hayatının her evresinde düşündüğü şey çekimdir, itimdir. Bunlarla uğraştığı için yer çekimini düştüğü an o an oluyor. O aslında uzun bir yolculuğun neticesidir. Bu da böyledir.
O uzun yolculukların neticesinde bir şeyler bulunur, keşfedilir. O yüzden farklı bakış açılarının bize katkısı uzun uzadıya kainatı izlemek, kainatın ve evrenin dilini görmek bizim için de öyle. Bakmakla olur ama bu bakmak kalıpların dışında bakmaktır. İşte Graham Bell eğer ki daha iyisini bulmaya çalışıyorsa daha hızlı bir güvercin veya güvercinin yerine geçecek bir şey bulurdu. Çünkü mektubu oradan oraya götürmekti mesela. Ama komple mektubu oradan kaldırdı. Direkt sesi götürdü. Bu kalıpların dışında düşünebilmenin bir buluşudur. İşte bugün hadise cereyan ediyor. Biz bir şeyler yapıyoruz. Mesela şu an internet üzerinden konuşuyoruz. Bu tamamen yeni şeyler bulmaktan bahsediyorsak bunu tamamen bir kenara koyup hiç bu yokmuşçasına bir şey düşünebiliyorsan, ortaya yeni şeyler koyuyorsan bu da yılların düşünmesiyle oluyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Darwin'in oğlu bahsediyor. Babam sadece 40 yıl bu düşünce üzerine düşündü diyor. Ben ortaya nasıl bu fikri atarım diye. 40 yılın sonunda bu düşüncenin bu şekilde çok daha iyi olacağını, işte evrim teorisinin bulduğunu söylüyor. Yani bir işin üzerine ne kadar düşünürseniz ve ne kadar onunla hemdem olursanız onunla ilgili en ahir noktada buluşu da öyle yapabiliyorsunuz. Peki bu farklı bakış açısıyla ilgili hem de beni çok hayrete düşüren, yani sürekli yanımızda olan, sürekli bahçeden aldığımız, işte manavdan aldığımız o meyvelerin aslında ne kadar pahalıya geldiğini ama bize ne kadar ucuza geldiğini, resmen ilahi bir mağazadan, küre arz mağazasından, o mağazanın sahibi tarafından çalıştırıldıklarını gösterdiği için çok da hoşuma gitti. Sizle de farklı bakış açısına giden bir sohbeti yapabilmek adına girişi onunla yaptım. Şimdi inkişafla alakalı, yani bizlerin yeteneklerinin, kainatın yeteneklerinin, evrenin yeteneklerinin ama daha ziyade bizim yeteneklerimizin, yani ne alakası var kainatla falan diyenler olursa diye söylüyorum. İnsan, bütün kainat insandadır ama o insan kainata sığmamıştır. Bizler özeti olduğumuz için bizde olan şey orada, orada olan şey bizde de tezahür edecektir sadece mikro ve makro bazda. Elhasıl inkişaf etmekle alakalı birkaç not var burada. Şimdi pratiğe dökmek lazım. Bizler yaşadığımız ve öğrendiğimiz evrede, ki yaşarken de öğreniyoruz, fiilen yaşarken de öğreniyoruz, okuyarak da öğreniyoruz veya dinleyerek öğreniyoruz. Bu öğrenmelerin arasında bize lazım olan şey mutlaka deneyimlemektir. Fikriyatı fiiliyata dökmektir. Yoksa inkişaf gerçekleşmiyor. Burada altını çizdiğim bir yer var. Dolapta duran ilacın insana şifa olmayacağı açık olduğu gibi yaparak öğrenmek de ve öğrendiğini yine yaparak geliştirmek de insanı geliştirecektir diyor. Manevi yeteneklerin pratiği ise insanın iç özelliklerinin ortaya çıkması ve o özelliklerin doğru ve yanlış arasındaki kararsızlığının sona erdirilmesidir diyor ve şurada Şırnaklı alim Ebul İz el-Cezeri, yani El-Cezeri'nin bir lafı var. Diyor ki uygulamaya dönüştürülmeyen her teknik, ilim doğru ile yanlış arasındaki bir yerdedir. Harikulade bir tabir. Eğer ki bir veri var bizde, bir bilgi var. Uygulamaya dönüşmüyorsa bu sadece doğru ve yanlış arasında bir yerdedir. Biz bunu doğruluğunu uygulayarak, yanlışlığını da uygulayarak bulabiliriz. Bunu mesela bugün yaptığımız iş olarak el ve yüz çizgilerinin insanlara faydası olduğununla alakalı bir çalışma yapıyoruz. Çalışma yapılıyor. Bununla ilgili işte ülkemizde birkaç kişi var. Burada bu işin doğruluğunu ve yanlışlığını biz uygulamasak, sadece kağıt üzerinde görsek, o zaman doğru ve yanlış arasında bir yerde kalır. Bu her şey için böyledir. Yapacağınız ve yapmaya çalıştığınız her şey için. O yüzden bizlerin bazı şeyleri yürürlüğe koymamız lazım. Peki yürürlüğe koymak için ne lazım? Hareket etmemiz lazım. Hareket etmek için ne lazım? Harekete geçmek lazım. Lakin harekete geçmek için bize bir kamçı, bize bir neden lazım. Bazen olur biraz dağınıktır ev ama birilerinin gelmesi haberiyle birlikte inanılmaz bir serilikle ve hızla evinizi toplamaya başlarsınız. İnanılmaz yani. O kadar hızlı yaparsınız ki o işi. Sizi kamçılamıştır. Eğer bir kamçı olmasaydı, Sokrates'in bahsettiği at sineği olmasaydı o at harekete geçmezdi. Onunla alakalı bir durum, o da bizim acı diye tabir ettiğimiz, bizim sıkıntı diye tabir ettiğimiz şeylerdir. Bizler bazı tabirleri bence düzeltmeli, bazı tabirleri gözden geçirmeliyiz. Hasta olmak istemeyen, acı çekmek istemeyen, doğal olan şeylerdir bunlar. Ölüm de böyledir. Olağan bir şeydir. Olağan dışı bir şey değildir. Hasta olmamak, işte acı çekmemek, üzülmemek, kırılmamak, ölmemek olağan dışıdır. Ve dikkat edin, eğer insan bunlardan hali ise vicdansız bir yaratık oluyor. Çünkü insanı insan tutan şey acizliğini fark ettiği ve fark ettiren o şeylerin onunla birlikte var olduğu bir evredir. Yoksa insan acımasızlaşıyor, hayvanlaşıyor. Hadi bunu bir kenara bıraktık. Acı çekmek, üzülmek, kırılmak, beklentilerin boşa çıkması, bunlar yaşamın içindedir. Bunlar yaşandığını hissettirir. Çünkü her şey zıttıyla bilinecektir. Sen sağlıklı olmayı sağlığını kaybederek, psikolojinin iyi olmasını psikolojinin ara sıra bozularak, yani ara sıra bozulması lazım. Tabii ki de üzülmen, depresyona girmen, yağmur bulutlarının gökyüzünü kapladığı gibi senin de göğünün bulutlarla kaplanması ve hüzün çekmen gerekiyor. Bir şeyleri çözümleyebilmen için. İşte burada İhsan Okyar Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası'nda bir yer var. Diyor ki oğluna, Bünyamin'e söylüyor. Buradan gitmek istediğini biliyorum oğlum. Sana olan sevgim biricik oğlumu tehlikeye atmama engel oluyor. Bu zaten bizim ebeveynlerin evlatlarını aşırı derece sevmelerinin neticesinde oluyor. Ve o evlatlarını hiçbir yere bırakmıyorlar. Gelişemiyor çocuklar da. Bakın devamında ne diyor. Sana olan sevgim biricik oğlumu tehlikeye atmama engel oluyor. Ama bilmek ve şahit olmak en büyük mutluluktur. Macera ise büyük bir ibadettir. Çünkü onun eserini tanımanın başka bir yolu olduğunu görebilmiş değilim. Kendi payıma ben dünyayı rüyalarımla keşfetmeye çalıştım. Bu yeterince cesur olamadığımın bir göstergesi olabilir. Aynı hatayı senin de yapmana yol açmak istemiyorum. Sana izin veriyorum. Git. Git ve benim göremediklerimi gör, benim dokunamadıklarıma dokun, sevemediklerimi sev ve hatta bu babanın acı çekmeye cesaret edemediği acıları çek. Dünyadan ve onun binbir halinden korkma. Evet, insanı kamçılayacak, insanı dara düşürecek şeyler insanda inanılmaz işleri ortaya koyabilme potansiyelini ortaya çıkarır. Buluşlar böyledir. Zor zamanlarda, sıkışık anlarda iyi buluşlar ortaya çıkar. Çünkü insanın kendisini zorlamasına birer vesiledir. O zaman biz acıya acı gözüyle bakamayız. O zaman biz sıkıntıya sıkıntı gözüyle bakamayız. Şikayet edemeyiz. Tam tersi, bunlar bizim için çalışma vesilesidir. Yani bizim birer öğretmenimizdir. Ne kadar hocanıza ve öğretmeninize o an kızsanız da sonra Allah razı olsun ya, ne kahrımızı çekti, ne değerli insandı deriz. Acının yüzüne gül, o da küçülür, eder öder tebeddül diyor. Ölüm de öyledir. Acı da öyledir. Çünkü bende inkişaf ettireceği bir şey var. Ve devamında yine şurada bir yazı daha var. Diyor ki bu yabancı bir yazarın, mısralar sanıldığı gibi duyguların değil, yaşamış olmanın verimidir. Yani burada da yazı, yani yazıya nasıl dökersiniz ve iyi bir yazar nasıl olur? Nasıl gelişir? İlla yazmakla da ilgili değildir. Bu ortaya bir şey koymak da o kişinin kendini ifadesidir. Yaptığı buluş da, ortaya koyduğu şey de otomatikman onun bir ifadesi. Aslında kitabı oluyor. Yani bugün Edison'un kitabı bir ampuldür. Elhasıl bir mısra yazabilmek için insan birçok şehir görmelidir. İnsanları, nesneleri fark etmelidir. Hayvanları tanımalıdır. Kuşların nasıl uçtuğunu hissetmelidir. Çiçeklerin açarken nasıl titreştiğini bilmelidir. Keşfedilmemiş güzergahlar, şaşırtan rastlantılar ve yaklaşmakta olduğu sezdiği ayrılıklar üzerine düşünebilmelidir. Ayrılık çekmeniz için kavuşmanız lazım önce. Ve kavuşmanız için ayrılmanız lazım. Bunların içinde yaşamanız lazım.
Hala tam anlaşılmamış çocukluk günlerini, sevindirici bir şey söylediklerinde anlamayıp kırdığımız anne babaları, tuhaf çocukluk hastalıklarını, sessiz ve kapanık odalarda geçen günleri, deniz kıyısındaki sabahları, denizi, denizleri, yukarılarda çağıldayan yıldızlarla uçuşan yolculuk gecelerini düşünebilmeli. Hem sonra ölenlerin yanında bulunmalı, odalarda ölülerin başucunda oturmalı ve orada olmalı. Anılar ancak içimizde kan, bizde bakış ve davranış oldukları. Burası çok güzel. Tekrar ediyorum. Anılar ancak içimizde kan, bizde bakış ve davranış oldukları. İsimsizleştikleri, artık bizden ayırt edilemedikleri zaman, işte ancak o zaman umulmadık bir vakitte bir mısranın ilk kelimesi anıların arasından çıkıverir. Kaleme döktüğünde kişi hissetmeli. Hissettiği o şey orada öylesine o manayı sırtında taşıyan kelimeleri dökebilmesine vesile oluyor ki. O zaman yazabilebilmek ve yazıya dökebilmek, hatta yaşayabilmek ve yaşadığını karşı tarafa bir nebze olsun yaşatabilmenin ortaya çıkardığı ve ortaya çıktığı bir evre oluyor. Bu yüzden insan yaşamalıdır diyor. Yaşamalıyız, harekete geçmeliyiz, çekinmemeliyiz. Çekinmemekten karşım arsızlık ve utanmaklık değil. Sadece tanımları iyi yapmalıyız. Ben yaşamaktan vazgeçen insanlar tanıyorum. Mesela danışanlarımda çok görüyorum. Bir kere kaybetmiş. Artık kaybetmenin onda o alışılagelmiş bir yer edinme gibi. Bir çıkık vardır da yer edinir. Omzunuz çıkar, yer edinir. Artık öyle yer edilmiş ki kaybetmekten korktuğu için yaşamaktan vazgeçmiş. Halbuki kaybetmek de kazanmak kadar gerçektir ve vardır. Ve o da olmalıdır. Yani bugün bir sporcu, olimpiyat sporcusu bir şampiyonla da bir başarı elde ettiğinde o başarı nice yenilgilerin neticesindedir. Bir yenilgide havlu atan yaşama cesaretini gösterememiştir. O yüzden kaybetmenin korkusuyla kazanmaktan vazgeçen nice insanlar var. İşte ben evlilik yaptım ve çok kötü bir evlilik, danışanımın söylemi ve işte yastık değişir kader değişmez de diyorlar. Ne olacak diyor. Yani evlendin, olmadı, boşandın. Artık gelen herkes kötü. İlişkiye gireceğim, herkes benim için acı vesilesidir mantığı veya beni üzecektir mantığı yaşamaktan vazgeçmektir. Artık defnedilme vaktin geldi o zaman. Hayır, böyle değil. Senin bir sonraki karşına çıkacak insanlar geçmişte seni üzenlerle bağı olmayan insanlardır. Ama senin geçmişteki o insanlarla bağın var. O bağını kopartır.
Düşüncesel olarak, o hatalar olarak yani ders alırsan, ki ders almak o bağı koparmaktır. Gelecekte aynı hataları yapmayacaksındır. O zaman doğru kişiyle karşılaşacaksındır. Ve şunu söyleyeyim, yanlış da olabilir. Ama o sana yanlış yapana kadar sana yanlış yapmamıştır. Neden yanlış yapmış gibi bir muameleyle kendini geri tutuyorsun ve yaşamaktan vazgeçiyorsun? Denedin, kazanamadın. İkinci denemende de kazanamayacak mısın? Bilmiyorsun ki. Sana düşen şey yapmaktır. Yaptığın şey galibiyetle veya mağlubiyetle sonuçlanana kadar aradadır, araftadır. Ama sen onu mağlubiyet gözüyle bakarsan sen kabullenmiş ve onu yorumlamış olursun. Ama daha o da gelmedi, o daha gerçekleşmedi. O yüzden kaybetmekten, kazanamamaktan korkmanın neticesinde biz yaşamaktan vazgeçiyoruz. Bunun alt temelinde kaybetmenin, acı çekmenin, hayatın içerisindeki bir gerçeklik olmadığı ile ilgili böyle insanların şeyi düşüyor işte. Hayat diyor çok zor vesaire. Nasıl, nesi zor? Ben bu kelimeleri duyunca oradan kaçıyorum. Uzaklaşıyorum. Hayır. Sen öyle yorumluyorsun. Bir bakıyoruz ki o zor diye şikayet eden adam diğer zor diye şikayet etmeyen adamla hayatını kıyaslıyorsunuz. Şikayet etmeyen, kabullenen adamın hayatı daha zor. Mizana koyduğunda. Meğerse o mızmızlanıyor. Çünkü acıyı olağan bir şey, ölümü olağan bir şey. Kırgınlıkları, kırmaları, üzüntüleri, üzmeleri olağan bir şey olarak göremiyor. Hayatın içerisinden değil onlar. Nasıl olur da bu hayatın içerisinde olur diyor. Öyle olduğu için de geldiğinde hayat dışından gelen bu şeye sinesini açamıyor, terakki edemiyor, onu inkişaf ettiremiyor. İşte Romalıların yaptığı gibi Sokrates'i idam ediyorlar. Yani o at sineğini idam ediyorlar. Her bir acı, her bir kırgınlık, hayatımıza giren boş adamlar, canımızı yakan çakallar, bunlar bizi kamçılıyor, daha tedbirli oluyor. Yani bu olağan bir şeydir aslında. Yani yılan ısırdı diye yılana kızamazsın. Onun fıtratında o var. Sen kendini koruyacaktın. Sana o donanımı verdi yaratıcı. Allah'ın sana vermiş olduğu akıl, donanım o yılandan, o akrepten, o sinekten uzak durmanla ilgiliydi. Sen elini soktun, ısırıldın. Suç kimin? Suç arayacaksan senin ama suçlu aramanın anlamı yok. Çaresine bakacaksın. Demek ki bu kadar yaklaşmamam gerek. Öğrendim. Gerçek zor okuldu. Kaçmanın anlamı yok. Ama okuldu, öğretiyor. O yüzden bizi inkişaf ettiren acılara, bizi inkişaf ettiren bu tür şeylere hayatın dışındanmış gibi bakmayacağız. Gerisi gelecektir diyorum. Bu kısa, kaç dakika oldu bilmiyorum ama kısa belki uzun hasbihal için ki hep sonlara doğru güzel akar. Öyle giriyor. Aslında soruyla ilgili olsa veya işte bir sorunun neticesinde bu konuya giriyor olsam bağlamaya çalışma noktasında biraz takılmalar ve duraksamalar olmaz. İlk başlarda öyle oluyor, sonuna doğru güzelleşiyor. Bu da öyle oldu. Hayırlısı olsun, istifadeli olması duası ve dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.